Evet, bugünkü çalışmamızı sandalye üstünde yapacağımız basit egzersiz çalışmalarına ayırdık. Bu sandalye üstünde yapacağımız çalışmaları hem evde hem iş yerinde çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz çalışmalar. Bütün vücudu hem germe hem de tekrar söylediğim gibi vücudu güne hazırlama ve zinde bir şekilde devam etmek için gerekli çalışmalar. İlk çalışmamız boynumuzu sağa ve sola çok hafif, fazla germeden ısıtmak için çok hafif sağa ve sola, öne ve arkaya bütün vücudun başlangıç noktası olan boyundan başladık. Boyundaki çalışmamızı bitirdikten sonra kollarımızı önde birleştirerek geriye doğru bütün vücut ön bölümünü ve kolları, göğüs bölgemizi germe çalışması yapıyoruz. Öne doğru. Evet, parmak uçlarımıza kadar uzanarak bütün vücudu açıyorum ve kapatıyorum. Nefes al, ver, nefes al ve ver şeklinde ritim bularak bunu 6 veya da 7 sefer olarak yapabilirsiniz. Bir sonraki çalışmamızda dirsekler geriye doğru çekilerek arka kürek kemiklerimizi sıkıştırarak ön göğüs bölgesini öne doğru alarak yaptığımız bir germe çalışması. Tekrar rahatlatıyorum. Bunu da yine 5-6 set şeklinde yapabilirsiniz. Nefes alıp verme ritminizi yaptığınız harekete göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, üçüncü hareketimiz kollarımızı baş arkasında birleştiriyoruz. Vücudumuzun yan bölümlerini germe şeklinde sağa ve sola, vücudumuzu sağa ve sola gerdirerek yandaki vücudumuzun yan kaslarını, sırtımızın yan kaslarını gerdirme çalışması yapıyoruz. Dediğim gibi çok basit çalışmalar bunlar. Oturduğunuz yerde çok rahat vücudunuzu güne zinde bir şekilde hazırlama veya da gün içerisindeki vücudumuzdaki yorgunluğu atma çalışması. Şimdi ayak pozisyonlarına geçiyoruz. Ayaklarımızda, ayaklar iki ayağımız havada, normal arabadaki gaz verir gibi ileri geri, ileri geri, basit bilekten öne doğru gaz verme pozisyonu. Ayaklarımızı çok iyi bir şekilde ısıtıyoruz. Peşinden ayak parmak uçları karşıya bakarak yuvarlak daire çizerek ayaklarımızla alt ekstremite gruplarını oturduğumuz yerde çalıştırmış oluyoruz ve güne zinde bir şekilde hazırlanıyoruz. Bugünkü çalışmamız buraya kadar. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.